Efendimiz Aleyhisselam şunu söylerdi kardeşlerim. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Şöyle başlıyoruz. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Allah'tan başka hiçbir güç tanımıyorum. Otorite tanımıyorum. İdeologya tanımıyorum. La ilahe, la burada cinsin nefyediyor. La ilahe illallahu vahdehu, sadece o var. La şerike le, onun benzeri, eşi yoktur. Hiç kimse Allah Azze ve Celle'ye nazire yaparak kanun koyamaz. Böyle bir yetkiye sahip değildir. Neden? Lehul mulku, saltanat sadece O'nundur. Yönetim, iktidar O'nundur. Lehul mulk, bütün kainatı, galaksileri, samanyolunu O yönetir. Ve lehul hamdu, o zaman hamd da O'nun, sena, övgü, bütün bunlar O'na mahsustur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Yoktan var eder. Şimdi bu anlayışı, bu şuuru kuşanınca dua ediyoruz. Ne diyoruz? Allahümme la mani'a lima a'tayte. Allahümme la mani'a lima a'tayte. Verdiğine engel olacak hiçbir güç yoktur ya Rabbi. Allahümme la mani'a. Hiçbir güç engel olamaz. Lima a'tayte. Verdiğine hiçbir güç engel olamaz. Ve la mu'tiye lima mena'te. Engel olduğunu da kimse veremez. Yani engel olduğunu, e, reddettiğini de kimse veremez ya Rabbi. Ve la mu'tiye lima mena'te. Men ettiğini, engel olduğunu hiçbir güç veremez. Ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Hiçbir zenginin malı, zenginliği senin lütfun olmadan ona fayda vermez ya Rabbi. Ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Yani mal, zenginlik, malın sahibine senin lütfun olmadan fayda vermez Allah'ım.
Peki namazdan sonra bu duayı yapıyoruz. Bununla şunu söylüyoruz. Hani Allahu Ekber diye başladık. Büyük olan Allah'tır. Onun huzurunda eğiliyorum. Onu tazim ediyorum. Namazdan sonra da La ilahe illallahu vahdehu la şerike le lehul mulku, yönetim senin, idare senin, senden başka ilah yoktur. Sen vermediysen kimse veremez. Sen engel olduysan kimse ona ikram edemez. Ya Rabbi, eğer sen müsaade etmediysen adamın milyarları olsa ağzına bir lokma koyamaz. Ya midesi çürür, ya bağırsakları tıkanır, alır ama hazmedemez. Her şey senin müsaadenle olur. O halde şimdi ben namazdan çıkıyorum. Allahu Ekber'i hayatıma hakim kılma şuuruyla bu camiden ayrılıyorum diyoruz kardeşler.